Kime gidersen git beni unut artık. Bir gün aşklar biter, hatıralar kalır. Kimi seversen sev, hep hatırlatır. Gelenler gideni elbet aratır. Güzel sesimle size açılış yapmak istedim. Hoş geldiniz. Ee, bugün bu videoda ne yapıyoruz? Dertlerinize e, deva olmaya çalışıyorum. E, hepimizin hayatında bazı dönemlerinde sorunlu bir böyle bir dönem geçiriyoruz. Ben de bu dönemleri böyle hani terzi kendi söküğünü dikemezmiş biliyorsunuz ki benim de oluyor böyle bazı dönemlerim. O yüzden böyle hani sizin de böyle derdiniz varsa hani e, yaramızı paylaşalım dediğim için e, bir içerik başlatmaya karar verdim. Bu içerikte şöyle hemen özetliyorum. Siz bana dertlerinizi yazacaksınız. Son günlerde geçirdiğiniz sıkıntılar olur, kafanızdaki problemler olur, ne olursa, konu ne olursa olsun hiç önemli değil. Instagram'dan dert kutusu bölümüne yazıyorsunuz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın o yüzden. Hemen isterseniz geçelim. Bu arada fark ettiniz mi nasıl giyindim? Böyle size hani birazcık böyle özel giyineyim dedim. Hani evde böyle dolaşmıyorum. Neyse. Baskıcı baba, anlayışsız anne modeli. Şimdi aile hakkında aşırı fazla şey gelmiş. Hani yarısı arkadaşım, yani biliyorum ailelerin nasıl olduğunu ama hani tanımadığım, hani pek sohbet etmediğim insanlar da ailesi hakkında bir şeyler yazmış. Size şöyle söyleyeyim. Benim de ailem mükemmel değil. Ee, hani mükemmel bir ilişkimiz yok. Hep bir anlıyorum dertlerinizi. O kadar iyi anlıyorum ki hatta. Hani bazılarının dertleri neredeyse benim derdimle aynı. Baskıcı baba modeli, anlayışsız anne modelini anlıyorum. Hissedebiliyorum yani. Bu hayatta geliş amacınız birini memnun, et, memnun etmek değil. Yani birini memnun etmek için yaşamıyorsunuz. Kendinizi memnun etmek için yaşıyorsunuz. O yüzden hani bu anne olur, baba olur. Evet bir saygı. Zaten anneniz, babanız. Evet bir saygı göstermeniz lazım. Elbette bir saygı olur ama yani bu karşılıklı olur. Annen baban sana saygı göstermiyor. Annen baban sana kötü davranıyor. Ama senden saygı bekliyorlar. Hayır. Annen baban da olsa sen ona, o da sana saygı göstermek zorunda. Bir insan saygısızsa, bir insan saygısız davranıyorsa, yani karşısındaki kişi bir empati yapamıyorsa doğru bir e, iletişim olmaz biliyorsunuz ki. O yüzden hani sizin de ona saygı göstermeniz gerekiyor. Onun da size saygı göstermesi gerekiyor. Karşılıklı bir şekilde kimse için hayatınızı e, hayatınızı değiştirmeyin. Seçimlerinizi değiştirmeyin. Yapmayın ya, aileniz bile olsa lütfen hoşlandığınız şeylerle ilgilenin. E, ikincisi, liseye geçeceğim. Arkadaşım yok. Herkes güvenimi kırdı. Sence lisede yakın arkadaş bulabilir miyim? E, lise tavsiyesi videosu çekeceğim bu arada. Bunu bir ekleyeyim. Lise böyle açılmasına yakın bir lise tavsiyesi videosu çekmeyi düşünüyorum. Lise böyle beklediğiniz gibi çok e, zor bir yer değil. Evet zor, yani çok fazla insan göreceksiniz. Çok farklı insanlar göreceksiniz. Gitmek zorunda kaldığınız, büyük ihtimalle, yüksek ihtimalle hiç kafanızın uyuşmadığı insanların toplandığı bir alan olacak. Bu yüzden fikir ayrılıkları, kavgalar elbet olacak. Kaos olacak lisenin yani amacı zaten kaos. Ama bunların merkezinde olmamaya çalışın. Yani nasıl desem, İlk haftalar zaten arkadaşınız olmayacak. İlk haftaki yaptığınız arkadaş grubu yani bir yıl sonra İyi olacak. Yani ilk yaptığınız arkadaş grubundan hayır beklemeyin. Bir yapın ama hani zaten öyle bir insan olmadığını, arkadaş kalamayacağını anlayacaksınız. Böyle hani ilerledikçe ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta, belki de bir ay sonra gerçek arkadaşlarınızı bulacaksınız. Hemen herkese güvenmeyin yine de, zaten kimseye güvenmeyin. Ben benim lisede çok sevdiğim iki arkadaşım var. Evet var yine de böyle hani sevdiğim, e, görüşlerini sevdiğim arkadaşlarım ama iki kişiyle kendimi bağlaştırdım ve iki kişiyle yani sonsuza kadar arkadaş olduğunu düşünüyorum. Yani lisede çok iyi arkadaşlar yapabilirsiniz. Lisede çok kötü arkadaşlar da yapabilirsiniz. Ama benim verebileceğim tek tavsiye, sorunların ana merkezi olmayın. Yani işte bad girls olmayı, bad boy olmayı kafanızdan çıkarın. Orası bir, orası bir lise. Sizi üniversiteye hazırlayacak bir ortam. Yani meslek lisesinde okudum ben. Zorla okudum dört sene. Ee, bunu da yine videosunu çekerim. Yani iyi bir lise, iyi bir ortam ve iyi bir arkadaş grubu yapmaya çalışın. Arkadaş bulamam, arkadaş yapamayacağım korkusundan uzaklaşın. Yalnız kalmazsınız. Orada bir sürü insan olacak. Yani başka sınıflardan, kendi sınıflarınızdan illa bir kafa dengi bulursunuz. Liseye geçme korkusu, liseye geçtim ne yapacağım korkusunu ben de çok yaşadım. Karantina zamanlarına dönmüştü. Karantina zamanlarına denk gelmişti. Harıl harıl böyle lise tavsiyesi videosu izliyordum ama bakın mezun oldum. Ee, bir şey olmadı, yaşıyorum. <laughs> O yüzden korkmayın. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Sanki, sanki her şeyin sorumlusu benmiş gibi hissediyorum. Bunu ben de çok yaşıyorum. Hani bir sorun oluyor. Bir sorunla böyle hani boğuşuyorum. Yani sanki bunu ben istemişim gibi. Yani ağlama, bunu sen istedin diyor benim e, beynim. Ve bunun düşüncesi aslında bence dış katmanlar. Yani hani anne olur, baba olur, arkadaş çevresi olur. Hani şeyi bize aşıladılar bence. Yani ağlama, bunu sen istedin. Yani bunu sen kendi elinle yaptın. Bunu sen kendine yaptın. Kendi düşen ağlamaz moduna sokuyorlar ve biz de böyle artık psikolojik olarak bunu kendimize gösteriyoruz. Ama aslında öyle değil. Sorunlarından kendine şey yapmamalısın. Yani kendine bunu biçmemelisin. Yani bunu ben yaptım kendime. Bütün sorumlusu benim değil. Hayır, dış katmanlar da var sorumlusu. O var, şu var. Tek sen değilsin. Yani kendine yapabileceğin en büyük saygısızlık her şeyin sorumlusu benim düşüncesi olur. Bu yüzden bu düşünceden çıkmanı istiyorum. Benim dertleri biliyorsun. Zaten uzunca yazsam sığmaz buraya. Kısacası baskıcı aile sorunsalı. Yine aile sorunsalı, yine aile problemi. Annemizin ya da babamızın sorumsuz olmasının ebeveynden geldiğini düşünüyorum. Onların annesinden, onların annesinden, onların annesinden böyle hani gidiyor böyle. Bunun olduğunu düşünüyorum. Size bir ricam olacak. Sizden bir ricam olacak. Eğer anne baba olmaya hazır değilseniz, eğer anne baba olmaya hazır hissetmiyorsanız, bir çocuğu böyle bakmaya hazır hissetmiyorsanız lütfen anne veya baba olmayın. Ben anne baba olabilir miyim? Olamam. O zaman yapmamalıyım. O zaman yani bunun önemini almalıyım. Hani annemizin annesi olduğunu, babamızın babası olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir zincir gidiyor. Bu zinciri kırma da hani yani gençlere düşüyor. Ee, umarım ileride bu zincir kopar ve daha sağlıklı bireyler yetişir ve böyle sorunları ailesini sorun olarak görmeyen bireyler e, yetişir inşallah. Bunu Ebeveynler yapacak. Çocukta bir iş bitmiyor. Siz bir çocuk doğurdunuz, yetiştirdiniz. Bunu bakmak size düşüyor. Çocuk kendi kendine bakamaz. Bu yüzden lütfen çocuklara sahip çıkın. Baskı yapmayın. Bizim okul dağılıyor ve hepimiz farklı okullara yerleşmek, yerleştirmek için aynı L G S ve Y K S gibi bir sınava soktular. Onun puanına göre bir liseye gideceksin. Ben Anadolu'dayken bir anda sonuçlarda meslek lisesi çıktı. Ve asla gitmek istemiyorum. Bunun için beş gündür aralıksız ağlıyorum. Alıştığın bir yerden farklı bir konuma gitmek gerçekten çok zor. Yani ben lise değiştirmedim. Bu ne olduğunu pek bilemem ama anlıyorum. Yani bunun ana kaynağını anlıyorum. Alıştığım bir yerden e, zorla gitmeyi. Hele ki bu sevdiğim bir ortamsa. Şöyle söyleyebilirim. E, meslek lisesinde okudum ben de. Meslek lisesinde okumuş bir insan olarak söylüyorum. Evet, iyi bir ortam değil ama bu yani meslek liseden liseye göre değişir. O gideceğin ortama da bir süre sonra adapte olmak zorunda kalıyorsun ve bunun ne olduğunu ben de biliyorum. O yüzden verebileceğim tek tavsiye var. O da hangi ortamda olursan ol kendini lütfen bunlar için ee, üzme. Çünkü ileride çok daha fazla e, değişiklikler yapmak zorunda kalacağız. Hayatı, hayat bizi çok farklı yerlere atacak. Ne ortamda olursanız olun. O ortamda mutlu olmaya çalışın. Çünkü başka bir seçeneğimiz yok. Yani kendimizi salamayız. Kendimizi salarsak çok daha büyük sorunlar olur ve bu sorunların altından kalkamayız. Ve kendinizi zoru sevmeye e, alıştırırsanız bu böyle gider. Evet, zoru sevmek e, zor bir şey. Ama bence olduğunuz ortamı sevmeye çalışın. Nerede olursanız olun. Bunu demek istiyorum. Lütfen kendini bunlar için üzme. Bu sorunlar çok daha ileride bizim karşımıza çıktığında, hatırladığımızda bunlar için mi kafayı takmışım yani bunun için mi kendimi üzmüşüm diyeceğiz. Bu yüzden lütfen kendine odaklan. Kendini mutlu edecek şeylere kafaya yor diyeyim. En büyük derdim boyum. Bu boy, kısa boy mevzusu hakkında da konuşmak gerekirse bunu yine bir yakın arkadaşım yazmış. Evet, kendisinin boyu küçük. Zorbalamıyorum. Boyunuz uzun olup ne yapacaksınız? Melisa Vargas mı olacaksınız? Ebrar Karakurt mu olacaksınız? Gerek yok. Bu ülkeye bir ellide, bu ülkeye bir altmışta gerekli. O yüzden kafanızı yormayın. Bir Melisa Vargas olamazsınız. Bu yüzden e, boyunuzu kafaya takmayın. E, gelecek kaygısıyla nasıl baş edilir ve stres yönetimi nasıl sağlanır? Tam adamına sormuşsunuz. <laughs> Benim de henüz cevabını bulamadığım bir sorun ama şunu yapıyorum ben kendime, hani nasıl yaptığımı size anlatayım. Mesela ne bileyim, gelecekte çok fazla kaygılı hissediyorum. Çok fazla kaygılı hissettiğim bir dönemde açıyorum en sevdiğim müziği. Bu genellikle Nova Norda olur. Nova Norda çok dinlenir. Müziği açarım. Sevdiğim bir müziği açarım. Onun sözlerine odaklanırım. Mesela çok sevdiğim bir söz vardır. Tekrar tekrar ayağa kalkıp baştan yola koyuldum. Hep başa dönüp durdum. Anlatacak kimsem yoktu. Şarkılarla konuştum. Onlar benim sırdaşım oldu. Yıkılmam asla, güçlüyüm değilsin farkında. Bu benim hayatımı değiştiren bir şarkı sözüydü aslında. Çok küçükken de dinlerdim. Şarkılar beni ayağa kaldırdı. Eğer sizin de sorunuz varsa, gelecek kaygısı olsun, ne bileyim sorunlarınız olsun, müzikle bunu çözebilirsiniz. Sevdiğiniz bir müziği dinleyin. Sözlere iyi odaklanın. Sözleriyle kendinizi Bununla başa çıkmaya çalışın. Kaygıyla anca böyle başa çıkabiliriz. Aklıma şey geldi. Ters yüzdeki kaygı karakteri geldi. O benim bu arada. <laughs> Uyuyamamak diye bir problem gelmiş. Uyuyamamak hakkında da yani bence kafandaki sorunlar yüzünden uyuyamıyorsun diye düşünüyorum. En azından ben öyle uyuyamıyorum. Bir çözüm üreteceksem yine şarkı öneririm. Şarkıyla uyumayı çok severim bu arada ben. Yani sessiz bir ortamda kafam konuşur ve uyuyamam. Eğer böyle soft müzikler dinlemeyi seversen uykuda bunu deneyebilirsin. Sanırım ayağımı kırdım diye bir sorun gelmiş. Geçmiş olsun. Umarım alçıya aldırmışsındır. Vücut deformasyonları. Eskiden kiloydum. E, sonra zayıfladım ve çatlaklarım oluştu. Bunlar gelip geçici bir şey. Yani bunu hayatta belli bir dönem yaşayacaksın. E, çok zayıf olmak da bir hastalık. Çok fazla kilolu olmak da bir hastalık. Ve biz obez veya çok zayıflığı normalleştirmiyoruz. Bizim normalleştirmek istemediğimiz şey nefret. İnsanların kilosuyla dalga geçip tırnak içinde mizah yapmak saygısızlık ve e, insanlığa sığmayan bir şey. Bu kilo dediğimiz şey alınır, verilir. Ama iyi bir kalbe herkes sahip olamaz. Bu yüzden e, lütfen ama lütfen kilonuzu, vücudunuzda oluşan e, sorunları sorun etmeyin. Yani sorun etmeyin deyip de sorun etmemek olmuyor, biliyorum. Mentalinizi lütfen koruyun öncelikle, sonra bedeninize bakın. Mentali koruyamadıkça bedenin bir önemi kalmaz. Ee, Arapça sınavını geçemezsem ailem beni öldürecek. Yine aile baskısı diyebilirim buna. Sınav baskısı, aile baskısı, sınav stresi. Hiç kimsenin beklentisini karşılamak zorunda değilsiniz. Kendinize yakışan mod olarak gördüğünüz şeyleri yapın. Lütfen ama lütfen kimsenin beklentisini, beklentisini karşılamak için yaşamayın bu hayatta. Çok şükür yok. Çok, yani çok sevindik senin adına. Çünkü burada hepimizin dertleri var. Umarım hepimizin derdi kaybolur. <laughs> iPhone emojisi yapamıyorum. Ee, keşke tek derdimiz bu olsa. <laughs> Umarım tek derdim bu olur canım benim, canım arkadaşım. E, yurt dışına gitmek istiyorum ama baskıcı aile problemi. Ailemizi seçemiyoruz maalesef ama ailemizle nasıl geçineceğimizi seçebiliriz. Güçlü bir e, maddi bir yer geldi. Lütfen kendi hayatınızı kurmak için çabalayın. Lütfen kimsenin hayatına, hayatını şekillendirmek için uğraşmayın. Her şey istenilen gibi gitmeye başladığında bile içindeki kötü hislere dur, diye, dur diyememek. Ya zaten e, güzel bir şey bitecek bir gün. Hep zaten hani bir sorun çıkacak karşıma. Ana odaklanın. Yani o an yarın ne olacağını lütfen umursamayın. Ana odaklanın. Ana odaklanmak çok güzel bir şey. Çok zor bir şey yarını düşünmemek, geleceği düşünmemek. Ama ana kendinizi kaptırdığınızda çoğu sorunu unutmuş oluyorsunuz. Evet, gene gelecek o sorunlar karşımıza ama en azından o anı mahvetmemiş oluyorsunuz. Size verebileceğim tek tavsiye gelecek hakkında, iyi olan bir şeyi bozma korkusu hakkında anın tadını çıkarın. O an bir daha gelmeyecek çünkü. O anın tadını çıkarmaya başladığınızda bazen bazı şeyler kafanıza oturuyor ve diyorsunuz ki evet, bu anın tadını çıkardım ve bu anı dibine kadar yaşayacağım diyorsunuz. Okul çok net. Her şeyi zamana bıraktık ama zamanımız var mı bilemedik.
Çok güzel söz ya. Her şeyi zamana bıraktık ama zamanımız var mı bilemedik. Ya bir video izledim. Size bunu anlatmak istiyorum. Bir video izledim. Karşıma bir video çıktı. Adam şey diyor. Zaman içerisinde zamanın ilerlediğini düşünüyoruz. İlerliyoruz ama hani zaman, kendimiz hiçbir şey yapmamışız. Bir bakıyoruz elde avuçta hiçbir şey yok. Para yok, hiçbir şey yok. Sevgili yok, arkadaş yok, hiçbir şey yok elimizde. Ama zaman ilerliyor. Zamanı durduramıyoruz gibi sorularımız var ya bizim kafamızda. Aslında zaman ilerlemiyor. Biz zamanı ilerliyoruz. Yani zaman bizim önümüze gelmiyor. Biz zamanın içine giriyoruz. Bu yüzden zamanın içerisine girerken zamanı iyi yönetmek, anı dediğim gibi tadını çıkarmak, zamanın içine girdiğimizin farkında olmak, bilincinde olmak. Zaman vermem gerekiyor mu? Ee, yok mu bilemiyorum. Onu çok seviyorum, o da beni. Ama nedense bir türlü yakalayamıyoruz. Yazmak istiyorum, ne yapmam gerek? Sevgiliyle ilgili bir şey büyük ihtimalle. Çok sevdiğin birini kaybetme. Çok sevdiğin birinin ne olursa olsun lütfen peşinden koş. O da senin peşinden koşsun. Ee, çok seviyorsanız birisini, çok değer veriyorsanız lütfen yani şunu yapayım mı diye tedirgin olmayın. Yapın. Yani ne olabilir ki en fazla? Ex'e yazayım mı değil bu arada. Ex'inize yazmayın. Ex'ler artık yaşanmış bitmiş bir şey. Çok sevdiğiniz birinin, iyi olduğunu düşündüğünüz birinin peşinden koşmalısınız diye düşünüyorum. Ee, sevgilisi bile olsam birisi bana fazla duygusal bağlılık görünce rahatsız olup soğuk yapıyorum demeye çalışmış. Şiirde kalmış sanırım. Bunu çok iyi anlıyorum. O yüzden buna verebileceğim bir tavsiye yok. Çünkü ben olsa ben de. Gelin şeyi olsa, şampuan olsa başına sürerdi. <laughs> Şimdi ben on beş yaşındayım. Hayat bana aşırı sıkıcı geliyor. Sanki insanlar beni görmüyor. Mesela ben okuma istiyorum. Ama insanlar senden bir şey olmaz gibi şeyler söylüyor. Bir insan size senden şu olmaz diyorsa bilin o şey ondan olmaz. Çünkü bilemez. Yani sizin gücünüzü bilmiyor ki. Siz biliyorsunuz sadece. Elinizden gelen her şeyi yapacaksınız onu almak için. Ama onu bilmiyor. Siz biliyorsunuz. İçinizdeki o güç, içinizdeki o e, başarma arzusunu sadece siz bilirsiniz. Ben de biliyorum. İnsanlar bunu görmeyebilir. Yani, yani görmek isteyen görür ama çoğunlukla görmezler. Buna fırsat vermeyin ve insanlara bu sözü ona yedirttirin. Kimseden korkmayın. Kimsenin sözünü aldamayın. Evin tüm işlerini ablam işe başladığı için ben yapıyorum. Herkesin ayak işlerini ben yapıyorum. Üstüne laf yiyorum. Yemeği az koyunca kızıyorlar. Çok koyunca kızıyorlar. Ya aileyle ilgili ne çok sorunumuz var. Farkında mısınız? Yani ailemiz, yani bizi hayata getiren, bizi dünyaya getiren ailemiz, ebeveynlerimiz hayatımızdaki en büyük sorun gibi bir şey haline döndü. Daha yeni yeni tecrübe kazanıyoruz. Çok hatalar yapacağız. Çocuğun hata yaptı diye kızamazsın. Yani çocuk daha yapabilir, hata yapabilir. Doğru olmayan bir şey yapabilir. Sen ebeveynsin. Bunun doğru olmadığını ona nazik bir dille, güzel bir dille söylemek zorundasın. Sen ebeveyn olan tarafsın. Biz sana bu doğru değil demeyeceğiz. Sen gelip söyleyeceksin. Yani ebeveyn olan sensin. Neden biz ebeveynmiş gibi davranıyoruz ki? Neden ailemizin sorunlarını biz çözmeye çalışıyoruz? Hayır. Ebeveyn olan onlar. Çocuklarına sahip çıkması gereken kişiler bizim ebeveynlerimiz. Biz değiliz. Ebeveyn olan taraf biz değiliz. Anne baba olan taraf biz değiliz. Eğer bir ebeveynseniz lütfen çocuklarınızın ne sorunu olduğunu ona sorun.
İlgilenin onlarla. Konuşmaya ihtiyacınız varsa, yalnız hissediyorsanız bana yazabilirsiniz. Yani ben ne kadar yardım edebilirim bilmiyorum ama en azından dinlerim size. Sizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Verdiğiniz tüm destekler için de yani size minnettarım. Umarım hayatınızdaki sorunlar bir bir çözülür. Umarım hayatınızda neyi sorun ediyorsanız bunları çözebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye. Bye.